Hocam merhaba. Bu korona sağlıkçılar olduğu kadar bizi de etkiledi. Bitkin düşüyoruz, çok çalışıyoruz. Dezenfeksiyonlar, ilaçlamalar, onun haricinde kanatlı sektöründe sizin çalışmalarınız. O yüzden böyle biraz bakımsız gelebildiysek kusura bakmasın izleyicilerimiz. Ben şimdi şeyi soracağım. Bu videonun amacı. Siz ilk günden itibaren bu işi veterinerler çözecek, bu işi veterinerler çözecek deyip durdunuz. Avustralya'da sanırım ivermectin kullanarak izole etmişler. Hatta tedavi etmişler koronavirüsü. Bu konuda sizin de yorumlarınızı alalım istedik tekrardan.
Evet arkadaşlar, bizim de sakalımız var ama pek dinlenmiyor. Bilime herkesin ihtiyacı var. Ama bilimi sadece doktorlar yapmıyor. Ben haftalar önce koronavirüsle ilgili çalışmalarda, çünkü bütün dünyayı ilgilendiriyor, hepimizi ilgilendiriyor. Gece gündüz araştırıyoruz. Fakat bizim araştırmalarımız, biz Türk olduğumuz için herhalde çok fazla dikkate alınmıyor. Emin olun bakın, Didem Arslan, Fatih Altaylı, Erdoğan Aktaş'a yazılar gönderdim. Ama hiçbirini bilim insanları olarak bizi değerli görmedikleri için yayınlamadılar.
PR'ımız yok diyor hocam.
Bir aramız yok diye. Ama ben size gerçekleri söyleyeyim. Bakın yapılan işlerde arkadaşlara söylemiştim. Güvercin besleyenler, kedi köpek besleyenlerin Covid-19'a karşı bağışıklı olduğunu söylemiştim arkadaşlara. Bunu söylediğimde ne kadar süre geçti arkadaşlar? Yaklaşık 2 ay. Değil mi? Koronavirüs daha başlangıcından daha önce söylemiştim bunu. Çünkü araştırmalar böyleydi. Peki ilaç bulunduğunda ne demiştim? Bu bir haşere ilacı dememiş miydim size? Peki şu anda bulunan ilaç, daha doğrusu denendiği ifade edilen deneysel ilaç ne? Ivermectin. Peki ivermectin'i biz ne kadar iyi tanıyoruz? O kadar çok iyi tanıyoruz ki. Yani tanıyoruz derken halk tanımıyor tabii. Bizler o kadar iyi tanıyoruz ki ivermectin bir parazit ilacı. Biz çok kullanıyoruz. Ne kadar çok kullandığımızı da söyleyeyim. Sığır, domuz, kuş, kedi, köpek hepsinde kullanıyoruz. Ivermectin bir ilaç değil arkadaşlar. Ivermectin bir aktif madde. Ivermectin, mectin içeren sayısız ilaç var. Bir tane değil. Bazen insanlar bir tane ilaç falan zannedebilirler. Öyle de değil. Fakat en büyük tehlike şu. Bu tür ilaçlar şu an deneysel formda. Bu tür ilaçların halkımız tarafından kliniklere gidip alınması en büyük tehlike. Bunun nasıl kullanıldığını gerçekten hiçbiriniz bilmiyorsunuz. Ben şimdi yan etkileri çok azdır aslında. Toksik etki çok azdır ivermectinde. Ancak insanda kullanım şekli daha henüz tespit edilememiş. Yani enjeksiyon mu? Hap şeklinde mi? Pasta formunda mı? Yoksa sıvıyla alın mı? Ya da vücuda püskürtme mi? Hatta ve hatta dökme çözelti mi şeklinde uygulanabilen bir yapı vardır. Fakat insan için değil bu etkenler. İnsan şu an bunu deneme noktasında. Fakat başlangıçta ne demiştim videolarımda arkadaşlar size? Hatırlayanlar bilir. Bu virüs asidik ortamlara dayanamıyor. Yakıcı etkiye dayanamıyor. Örnek mi? Elimizdeki alkol bazlı dezenfektan demiştim. Niçin alkol bazlı dezenfektan öldürsün ki? Çünkü yakıcı olan şeylere karşı bu virüsün etkisi sınırlı. Yok denecek kadar Az arkadaşlar. Bütün yakıcı etkili ürünler de anlatmıştım daha önce, bu virüse karşı çalışılabilir demiştim. Peki şimdi artık ortaya ben bu tezlerden sonra inşallah birileri anlar ve dinler ve bunlarla ilgili çalışma yapar. Çünkü bilim insanlarının bunlarla ilgili çalışma yapması lazım. Peki sevgili veterinerler, sevgili doktorlar, antihelmint dediğimiz ivermectinin karşılığı olan doğada, bakın doğada bitkisel preparatlar var mıdır? O kadar çok.
Vardır hocam. Birini her gün bize içiriyorsunuz zaten.
Aynen öyle.
Kendiniz de içiyorsunuz.
Evet.
Bize de içiyorsunuz.
Ama ben insanlara bugüne kadar lanse etmedim. Kekik yağlı, timol, karvakrolü ürünümüzü biz kendimiz kullanıyoruz arkadaşlar. Siz kullanın diye söylemiyorum. Sonra bir sürü saçmalık çıkıyor. Yani kekik yağının buradaki etkisi muhteşem. Başka pelinotu. Başka bak herkes iddia ediyordu sarımsak. Sarımsak çok iyi bir parazit ilacıdır. Aynı zamanda. Hani çalışmazdı? Çinliler ne kullandılar? Limon. Limon ne? Asetik asit. Yakıcı. Sevgili arkadaşlar, bakın aslında bilimin birçok parçasını tek tek alsanız doğrulara gideceksiniz. Sonuçta da aşıda bulunacak, ilaçta bulunacak. Peki ivermectin kullandın. Fibronil de dene. Dene kardeşim. Dene. Hadi bir şey de biz atalım buraya. Dene. Deneyebileceğin şeyler var. Bunlar hepsi haşere ilaçları. Bak işin enteresan yanı benim de biyosidalci olmam ve haşere ilaçları üzerinden sonuca doğru gitmek. Enteresan olanı bu.
Siz bunu televizyon programında da söylediniz.
Söyledim.
Koskoca bilim kurulunda doktorlar, çocuk hastalıkları uzmanı, o var bu var, bir tane biyosidalci yok dediniz.
Yok dedim. Akla gelmiyor. Hep bulaşmanın bu yönü üzerinden bakılıyor. Nerelere geldik şimdi? Bu hastalığın hayvansal kökenli olduğunu söylemedik mi? Söyledik.
Evet.
Hayvandan insana bulaştığını söylemedik mi? Söyledik. Bakın bir şey daha atıyorum ortaya. Bak bir şey daha atıyorum. Yine bilim insanları araştırsın. Olur veya olmaz. İnsandan alacağınız plazma yerine kedi köpekten, güvercinden de alabilirsiniz. Deneyeceksiniz arkadaşlar. Sonuçta her şey denemedi mi? Zaten hiç kimse bir şey bilmiyor. Herkes bir şey deniyor. Avustralya'daki adam ivermectin denedi. Niye? Çünkü aklına geldi. Şöyle bir şey düşündü. Ivermectin bir parazit ilacı. Kinin, hidrokinin, fosfat da bir parazit durumuydu, sıtma durumuydu. Şansa denediler. Bakın şansa denediler. Yine şansa sonuç alabilirsiniz. Sonuç alabilirsiniz. Bak şimdi bilim kurulu bitkisel şeyleri reddediyordu. Emin olun şimdi sarımsak yiyin diyecekler olabilir. 4 gram sarımsak, 4 gram sarımsak allisin, gerçek allisin, taş köprü sarımsağı olsun lütfen. İnsanlarda emin olun ciddi bir antihelmintiktir ya. Zararı var mı peki arkadaşlar bitkisel ürünlerin? Sarımsak yemenin zararı var mı arkadaşlar? Yok değil mi?
Olur mu hocam?
Çok da şey mi? Sıkıntılı mı? Değil. Bitkisel ürünlerin yan etkisi var mı arkadaşlar? Yok. Yok değil mi? Kekik yağını Bir damla kullanmanın zararı var mı? Yok. Timol karbakrolün var mı? Yok. Bak bunlar zararsız. Ha, çok iyi çalışır, çalışmaz. Sonuç itibariyle bir koruma bandı oluşturursa en azından topluma bir faydamız olur. En azından. Bu arada
Hocam dediğiniz gibi hala deneme yanılma yöntemiyle bir şeyler buluyor bilim insanları.
evet, şu ana kadar bulunan bir şey yok.
Yani 5 ayı geçti bu olay. Çin'den başlaması itibariyle hala virüs tam anlamıyla tanınabilmiş, çözülebilmiş değil yani bu virüsün nasıl oldu.
Bakın arkadaşlar, bakın arkadaşlar. Bu videoyu aslında bütün her yere paylaşın. Yani sadece izlemeyin. Çin'de 80 yöntem denendi. 80 tane. Emin olun bitkisel yöntemler de denendi. Yani Çinliler asetik asiti, limonu, limon asidini boşu boşuna söylemediler. Tabii ki çok ciddiye alınmıyor. Bunlar çünkü herbal işler. Yani tıbbın geri dönemleri. Yani biz tıpta bunları değerlendirmeyiz deyip en son oraya döneceğiz. Böyle işler bunlar. Ama işin doğrusu dünyanın her yerinde şu anda bütün enstitülerde, bütün kliniklerde insan, hayvan, beşeri, genetik, moleküler bu çalışmalar yapılıyor. Toplumlar kenetlendi. Çünkü bu bela bütün hepimizin belası. Biz de bu işlerde elimizden geldiği kadar gece gündüz, emin olun ben saat 3'te uyuyorum. Yüzlerce bak o televizyon programı yapan insanlar sadece insanları bir araya getirip bir şey yapmaya çalışıyor. Ben yüzlerce makale okudum. Bak bunlardan bir tanesi de hümik asitle ilgiliydi. Amerika'da bununla ilgili bir bilim adamı. Zaten hümik asit kullanılıyor arkadaşlar. Kullanılmayan bir madde değil ama bu gübredeki hümik asit değil yalnız. Bazı arkadaşlar da ya ben toprak için aldım, o değil. Başka humatlar var. Başka başka humatlar var. O da onu önermiş. Çünkü kanser hastalarında kullanılıyor. Öneri bunlar. Bunları değerlendirelim. Bunları reddetmeyelim. Bunları değerlendirelim derken bunların yan etkisi yok. Zararı yok. Şansa eğer faydalı olursa bak toplumumuza söylüyorum. Humatı kullanın. Bir deneyin bakalım. Bilim insanları, doktorlarım. Humat var. Humatı kullanın. Bir deneyin bakalım. Aynı ivermectin gibi bir başarı elde edebiliriz. Sonuçta deneme, televizyonlara 24 saat çıkıp bir şeyleri anlatmak değil, üretmek lazım. Üretmek. Elin Avustralyalısı, Kanadalısı, Fransızı, Almanı, hatta Rus'u laboratuvarlarda her şeyi araştırmaya çalışıyor. Her şeyi araştırmaya çalışıyor. Biz kenetlenip bilgilerimizi toplayamıyoruz. Bilgi evrensel, bilim de evrensel arkadaşlar. Bilim evrensel. Kimde olacağı belli değil. Bir bilgi söyleniyorsa laf olsun diye söylenmiyor. Al bir incele. Bir ta birisi oradan çıkarana kadar bizde bunlar var. O kadar çok var ki kullanın arkadaşlar ya. Kullanın. Bilgilerimizi kullanın. Rica ediyoruz. Bu bela hepimizin belası. Ortak bela. Herkes kendini korusun sevgili arkadaşlar. Ama benim verdiğim bilgilerin kimseye zararı yok. Sadece ve sadece bu. Hepinize çok teşekkür ediyorum.
Biz teşekkür ederiz hocam.
Sağ olun.